Bu ay doğum günüm. otuz üç yaşıma giriyorum ve bu kez sadece yaş almak istemiyorum. Kendime en büyük doğum günü hediyesi veriyorum. otuz üç gün boyunca bedenime, ruhuma, duygularıma odaklanarak gerçek bir değişim başlatıyorum. Bu bir diyet serisi değil. Bu benim dönüşüm yolculuğum. Yıllar içinde ertelediğim, bastırdığım, unuttuğum her şeye şimdi şefkatle dokunuyorum. Bedenimi yargılamadan tanımayı, duygularımı bastırmadan yaşamayı, gerçek ihtiyaçlarımı duymayı seçiyorum. Yorulduğumda duracağım. Düşersem kalkacağım. Ama bu kez devam edeceğim. Çünkü bu kez kendime söz verdim. Her sabah biraz daha güçlenmek, her gün kendimi biraz daha duymak için buradayım. Ben bu otuz üç günde zayıflamak için değil, kendimi yeniden hatırlamak için yola çıkıyorum. Ve biliyorum ki bu yolun sonunda daha güçlü, daha huzurlu, daha kendine yakın bir ben var. Hazırsan birlikte değişelim. otuz üç günde gerçek bir dönüşüm başlasın.
Um. Meow.
Günaydın çiçeklerim. dokuz Ağustos Cumartesi gününden, hafta sonundan herkese merhaba. Ben Yağmur, YouTube kanalıma hoş geldiniz. otuz üç günde otuz üç gün boyunca video paylaşıyorum ve bu bir değişim süreci. Bu değişimde fiziksel, sağlıklı beslenme, içsel dönüşümlerimi, her şeyi göreceksiniz. otuz üç yaşa özel bir seri başlattım. İlk defa denk geldiyseniz kanalıma lütfen abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Eğer ki bu video hoşunuza giderse yorum yapmayı unutmayın. Biz sabah, daha doğrusu geceden itibaren biraz anlatsam daha akıllı bir anlatım olacağını düşündüm şu anda. Gece on ikide yatıp Zeynep'i üçte uyandım. üçten beş buçuğa kadar Zeynep'i salladım. E beş buçuktan sonra da benim uykum kaçtı. beş buçuktan yedi buçuk sekize doğru, e, video düzenlemeleri, biraz sosyal medyada gezinmeler falan yaptıktan sonra tekrar uyudum. dokuzda tekrar kalktım. E, Zeynep'in ihtiyaçlarını, isteklerini yerine getirdikten sonra on bire kadar uyudum. on birde uyandığımda gerçekten aşırı açtım ve Zeynep de acıkmıştı artık. Onunla beraber şöyle bir yulaf tabağı yaptık. Sadece yulaf ve süt.
E, havalar çok sıcak. Zeynep bile artık aynı şeyleri yemekten bıktı. Dedim ki gel şurada biraz yulaf tabağı yapalım. Bir işte böyle çok az granolam vardı. Bir tık onlardan falan attım. Valla üç yemek kaşığını aşmaz. E, yulaf tabağı yaptım. Üzerine bir yemek kaşığının yarısı kadar belki granola ekledim. Daha sonra işte böyle beraber yemek yedik. O yemeğin ardından iki tatlı kaşığı, iki yemek kaşığı tatlı yedim. Güzel bir tatlı e, reziteli yaptım bugün kendime. Ve bugün tamamen dinlenme yapacağım. Spor yapmayı planlamıyorum. Sadece challenge videolarından devam ediyorum. Onun haricinde herhangi bir spor yapmayı planlamadım gerçekten. Ayrıca e, bugün A V M'ye gideceğiz. Şimdi mutfak falan acayip kötü. Saat üçe yirmi var. Ben e, bugünün videosu yani e, geçen hafta cumartesinin videosu olacak sizin için. E, geçen haftanın <laughs> cumartesi videosunu düzenleme, işte bütün her şeyini tamamlamayla uğraştım şu saate kadar. on ikiden beri. Daha yeni kendime geliyorum. Yarım litre bir su içtim. Şimdi suyuma devam edeceğim. Mutfağımı toplayacağım. Bütün ev işlerini halledeceğim. Zaten dün temizlik yapmıştım. Bugün hiçbir şey yapmama gerek yok. Şimdi şöyle bir güzel soğuk kahve de içerim. Bu soğuk kahveyle beraber e, mutfağımı toparlarım hızlı bir şekilde. Sizi sıkmam. Ev vlogu tadında çok fazla gitsin istemiyorum. Hafif bir e, kahvaltı yapmış oldum. E, onun üzerine tatlı yemiş oldum. Bol bol böyle su içeceğim. Akşam da neler yaparım, ne yapabilirim onu bilmiyorum. Çünkü A V M'ye gideceğiz dediğim gibi. Belki orada bir yemek yeriz. Anlık her şey gelişecek. Zaten hafta sonları genelde biraz daha ben relax oluyorum. Spor yapmıyorum çünkü bugün bacak günü gözüküyordu. Dedim ki bacak gününde ben A V M'ye gidersem kalkamam yani bunun altından. A V M'de bayağı bir, biraz da işimiz var. Oraya git, buraya gel, malzeme al. Biraz alışveriş yapmak istiyorum. Alışveriş perilerim geldi böyle deli gibi. Ee, bir de dün e, komşum gördü, üst komşum ve uzun zaman sonra ilk defa e, belki beni daha dar kıyafetle gördü. Genel olarak ben bol giyiniyorum aşağı indiğimde. Bollaşmış olduğu için her şey bu arada. Ama hani bol kıyafetler daha böyle göstermiyor haliyle. Ama dünkü eşofmanım ve eskiden giydiğim tişörtümle beraber gerçekten zayıfladım belliydi yani. Ee, şey dedi, zayıflamaya başladım, bana yetişiyorsun, bana yetişiyorsun dedi de altmış beş kilo, ben de zaten altmış dokuzları gördüm biliyorsunuz.
Yani incelmeye başladım ve bayağı da belli oluyor dedi. Çok mutlu oldum. Çok gerçekten mutlu etti beni bu konuda. Ben de işte bu eliptik bisiklet falan bakıyorum. Eşimle falan konuştum. Hatta Telegram'da Şeyma ile falan da konuştum. Yani kondisyon mu, işte eliptik mi alsak, nasıl yapsak falan diye. Ama eliptik almayı planlıyorum. Daha önce de söylemiştim. Böyle denk gelirse bir Decathlon'dan falan bakacağım. Decathlon'da, e, Decathlon'da bir e, farklı bir marka var. Onu araştıracağım. O da böyle e, benim ben Voit markasını araştırıyorum merak edenler için. Çok güzel yorumları var. Decathlon'daki de yalan olmasın ama şu an tam hatırlayamadım. D ile başlayan bir şeydi. Onu araştıracağım. Hani nasılmış, nedir, ne değildir. Hani Decathlon'da spor üzerine ya, bir güven veriyor açıkçası. Hani o, <laughs> bilemedim. Bir araştırayım. Domos mu, Domnos mu, öyle bir şeydi işte. Bakabilirsiniz internet sitesinden. Öyle eliptik araştırıyorum. Eliptik almak istiyorum çünkü tüm vücut yakmak istiyorum kas gücüyle. Artık evde ağırlık antrenmanları da ekleyeceğim yine ama e, günlük mesela kırk beş dakika. Gündüz zaten evdeyim. Her türlü e, yapabilirim. Şimdi atlamalı zıplamalı şeyler olunca sabah saatinde yapamıyorsun. Öğleni bekliyorsun. E, bütün işler de bekliyor haliyle. Ayakta yapabileceğin işte mutfak toplamadır, odur budur. Bir de ben e, genel olarak e, bina sakin olmasına rağmen, genel olarak herkes çalışıyor olmasına rağmen evdekileri rahatsız etmemek adına ben ondan on birden sonra süpürge açıyorum. Ne olursa olsun. Ve akşam beş buçukta en son süpürgeyi açmış olurum. Ondan sonra dökülen şeyleri de fırçayla alıyorum ben. E, biraz da onlara dikkat ettiğim için. Mesela bulaşık makinesini saat ondan sonra çalıştırırım. Çamaşır makinesini öğlen çalıştırırım. Böyle alışkanlıklarım var. O yüzden e, hiç kimseyi rahatsız etmiyorum. O da benim bütün şeyimi etkiliyor haliyle. Ama böyle bir eliptik olursa dedim. Hani kas gücüyle çalışan bir şey ve bu ara bütün keşfetim, bütün keşfetim eliptik. E, belki ona baktığım için sürekli ama gerçekten iki ayda acayip güzel sonuçlar alanlar var. Yani bir heveslendim. Dedim ki para biriktireyim, bir şeyler yapayım ve bunu ya-, almam lazım. Yani gerçekten en azından bir kısmını bir şekilde kendim ayarlayabilirsem eşimden destek alırım ya da eşim bir bakarız falan dedi. Belki eşim alır, bilmiyorum. Belki sürpriz yapar. <laughs> O konuda eşim biraz, e, farklı biri. Bir şey diyemiyorum. Canım eşime buradan sevgilerle. Belki alırsın yani.
Öyle işte kızlar. Şimdi ben bir mutfağı toplayayım, bir kendime geleyim. Zaten evi dün toplamıştım dediğim gibi. Yine böyle bir meyve tabağı falan yapacağım. Bugün bir canım böyle tatlı istiyor. E, P M S döneminde. Yani çok az bir süre kaldı döneme girmeme ve o yüzden tatlı diye vücudum bana çağrı yapıyor şu anda. Ama bayağı bildiğiniz tatlı. Yani bitter tatlısı değil. Böyle bayağı şekerli bir tatlı istiyor ve bunu çok nadir yapıyor. Ve bu nadir yaptığı dönemler ben çok ağır geçiriyorum. Şu an çok korkuyorum. <laughs> O yüzden bakalım hayırlısı neler olacak göreceğiz. Her gün video paylaşıyorum zaten. Meyve tabağımda görüşmek üzere efendim. Şimdilik ben böyle bir hemen kaçayım. Meyvede görüşeceğiz. Yeni pijama takımım. Çok güzel değil mi? Yani bu, bu da tam soru olmadı aslında. Yani biraz sizi yönlendirmiş oldum. Nasıl? <laughs> Nasıl sizce bu pijama? Ben bayıldım rengine, duruşuna. Belki zayıfladığım için şu şurada bir yırtmaç var ya, o dedim ki göbeğim pırtlar. <laughs> Ama öyle de olmadı. Çok da güzel duruyor. Çok da şeker pembesi. Buna tam böyle şeker pembesi oje yapacaksın. Mükemmel. Tam Pinterest kadını yani. Çok hoşuma gitti. Bilmiyorum, duruşu falan da hoşuma gitti. Böyle ara ara yine pijamalarla kendimi ödüllendireceğim. Yani spor yaparken bile bir insan pijama mı giyer? Giyiyor kardeşim. Pijama kadınıyım artık ben. Yani dışarı çıkarken giydiğim her kıyafet beni rahatsız ediyor. Ve bugün aklıma geldi sabah. Dedim ki ben pantolon etek almıştım ya iki tane. Ne oldu onlara dedim. Ütülemiş koymuşum. Ben onların paçasını yaptırdım mı hiç hatırlamıyorum. Bugün deneyeceğim onları. Ya benim kafaya bak. Ben diyorum ki yeni şeyler aldım. Bunlar nerede? Ütüleyip kaldırırsam bulamazsın. İşte öyle kızlar. Hadi görüşürüz.
Orada.
Sana gelmiyor.
Yavaş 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 yavaş. Yavaş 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 yavaş. Yavaş.
Evet kızlar, A V M'de bayağı bir gezdik. Üç buçuk gibi çıktık. altıda geldik. Elbise aldık bana. Ee, yine en kısa zamanda onu göstereceğim. Belki yarın gösteririm. Kendime birkaç tane eksiğim vardı. Onu aldım. Zeynep'e birkaç parça bir şey aldık. Öyle şimdi parka geldik. Parkta oynuyoruz. Dışarıdan yedim. Hamburger yedim. Çocuk menü hamburgeri. Çok az böyle patates yedim. Bir de tavuk nuggetlar var ya, onlardan yedim. Altılı almıştık zaten. Galiba iki üç tane Zeynep yedi. iki üç tane ben yedim. Dörtte yedik. Ve konuyu kapattım. Şu an parktayım. Su içeceğim eve gidince. Hiç su içemedim bugün. Suda biraz geriden geliyorum. Spor yapmamıştım. Şimdi şöyle biraz burada sürekli böyle yürüyeceğim. E, hareket olsun diye biraz adımımı tamamlamaya çalışacağım. Kendimi çok fazla yormadan. Çünkü vücudun dinlenmesini istiyorum bugün. Belki yarın güzel bir spor yaparım diye düşündüm çünkü. Öyle güncelleme yaparım yine. Kapanışta belki görüşürüz. Görüşemezsek zaten neler yediğimi içtiğimi görürsünüz.